Evet efendim.
Evet arkadaşlar, şu kapı manyetik kontak aldı benim annem internetten. İnternetten bir tane bir kapıya takılandan manyetik kontak aldık. Pı dedektör buraya takılıyor. Kapı sensörü buraya takılıyor. İki adet kablo kullanıyoruz.
Geceleri köprünün altında uyuyordum ama şimdi buradayım.
Biri bir tane siyah, biri bir tane beyaz.
Yani dünyanın en büyük gemisinde size bir insanı biraz
Kapı manyetik kontağa gidecektir bu kablo. Şu 6 eksik uç kablo manyetik kontak uç kablosu demektir.
Bence hayat biraz zamanı. Her anı değerlendirmeli. Bir sonraki evde nasıl davranacağını bilemezsin.
Pı dedektör kablosu
Hayatı aktığı gibi Her
12 volt 6 eksi diyoruz. Şu tam kırmızı alarm yazan yerine
günün değerini.
Doğru dedin Jack.
Evet.
beyaz KPIG'ye alarm yazan yerine bağlıyoruz.
Her günü değerlendirmeli.
Görmüş olduğunuz gibi.
Her günü değerlendirmeli.
Bunu alarm yazan yerine bağlıyoruz. Şu beyaz KPIG olanı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi
Ama parayı adamın haberi yok.
burayı tahtanın üzerine kazdık.
Jack bir eve gelir.
Tahtayı kazdığımız gibi çift taraflı bantla kapattık.
Bu odasında ben de
Bu delikleri kapattık. Bu kablo şeyden geçiyor.
Birer kadem de alalım mı bay? Harika bir
Bu pı dedektörün kablosunu bağladım.
Bir yandan içerken bir yandan da evrenin efendileri bizi kutlayacak.
Buradan siyah kablo.
Hanımlar varlığınızla bizi şereflendirdiniz.
Bu tahtanın içinden gidiyor.
Hayır, burada kalacağım.
Buraya geldiğimiz zaman kapı sensörü bağlanacak.
Bize katılacak mısın bay?
Manyetik kontak bağlanacak.
Kadınlarla burada kalmak istemezsin değil mi?
Şu
Yok sağ olun, zaten geri dönmem gerek. Böylesi daha iyi.
bu beyazı şu beyaz bağlanacak.
Politika ve iş konuşması senin pek ilgini çekmez. Nasıl?
Bağlantımız şu şekilde. Alarm geldiği zaman Allah kızı ederse çalışmaya başlayacak alarmımız.
Jack, gitmen şart mı?
Videomuzun sonuna geldik.
Yanına dönme vaktim geldi.
Kendinize iyi bakın. Bugün iş çalışına diyoruz. Bay bay.